Bu bölümde ön kamerayla arka kamerayı bağlayacağız. Ara bağlantı kablosunu döşemenin altına şu şekilde geçireceğiz. Özet olarak şunları yapacağız. Ara bağlantı kablosunun ön ve arka uçlarını belirledik. Döşemenin altına döşemeye başlıyoruz. Döşemenin sadece kenarını kullanıyoruz. Spatula ile nazikçe kabloyu ittiriyoruz. Kabloyu daha rahat geçirebilmek için kapı kolu üstü tutacağını ve bazı plastik döşemeleri çıkartıyoruz. Kablomuzu döşerken kapının üstündeki bu şu yoldan ilerleyeceğiz. Ta arka bagaja kadar gideceğiz. Döşemenin arka bagaj kısmını kabloyu daha rahat geçirebilmek için plastik klipsleri sökeceğiz ve vidayı da sökeceğiz. Biraz esnetebilelim. Böylece kabloyu geçecek yer bırakacağız. Artık esnetebiliyoruz. Rahat çalışabileceğiz. Kabloyu plastik döşemenin altından geçirip bagaja kadar uzatıyoruz. Rahat çalışabilmek için kauçuğu da çıkarttık. Kabloyu arka kameraya götürürken ortalıkta sallanmasın diye şu körüğün içinden geçireceğiz. Burada zaten kablolar var. Fakat körük dar olduğu için kabloyu buradan doğrudan geçiremiyoruz. Bir bakır tel yardımıyla geçireceğiz. Benim arabadaki körük çok dar olduğu için içinden geçiremedim ve dışından bir ayağından bir ucunu atlattım. Kabloyu alttan geçirmeye devam ediyoruz. Aynı bakır telle fren lambasını oradan da çıkartıyoruz. Ve artık kameramıza ulaştık. Kablomuzu estetik bir şekilde sakladık. Kameraya doğrudan bağladık. Artık arka freni geri takıyoruz. Daha önce açtığımız her şeyi şimdi artık geri topluyoruz. Döşemeleri kapatıyoruz. Vidaları sıkıyoruz. Plastik klipsleri geri takıyoruz. Tutma kollarını geri takıyoruz. Artık işimiz bitti. Bagajı kapatabiliriz. Gidip kameramızı kontrol edeceğiz. Marşa bastık. Ön kamera ve arka kamerayı aynı anda göster ayarını yaptıktan sonra arka kamerayı da ekranda görüyoruz. Bu da bağlantımızı doğru yaptığımızı gösteriyor.